Osman ben gidiyorum, eline koluna sağlık. Ne demek abi, Allah yolunu bahtını açık etsin. Şurada tırı da yıka. Kaplamaya falan bir şey olmaz değil mi? Yok abi, biz sağlam yapıyoruz işimizi. Hay Allah razı olsun. Aydın kolay gelsin. Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Bugün büyük gün. Bizim Ford F-Max'in dışını kaplattık kardeşim. Şunun güzelliğine bak. Bir maşallah yorumlarınızı alırım. Sana kırmızı çok yakışıyor. Kaplamacı Osman'ın yanına geldik işte, tırı böyle yanına güzelce kırmızı Türk bayrağımızı kapladık kardeşim. Üç kuruş fazla olsun, kırmızı olsun. Şöyle bir arkadaşlar kumandadan lambalarımızı da yakabiliyoruz. Şuna bak be, araba resmen bize göz kırpıyor. Fazla da oyalanmayalım arkadaşlar. Bizi bekliyorlar zaten. Haydi bismillah tırımıza çıkalım. Bugün büyük gün. Başlıktan da kapaktan da gördüğünüz üzere şöyle bir takım elbise bir de abi takım elbiseli tır şoförüyüm. Daha ne olsun. Kontağımızı açalım. Vites boşta. Haydi bismillah marşımızı yapalım. Ford'tur baba, alırsın Ford, alırsın Lord, yolların kralı. Şöyle bir arkadaşlar Ford F-Max'imizi yıkamaya sokacağız. Arabanın zaten kaplamaları falan güzel bir şekilde yapıldı kardeşim. Osman'dan da Allah razı olsun, işinde bir numara. Adamın elinden her meslek geliyor. Tır kaplıyor, yıkamacısı var. Şöyle arkadaşlar güzel bir şekilde sokalım, tırımız hazırlansın. Bu video efsane olaylar bizi bekliyor arkadaşlar. Acaba şöyle dursak iyi mi bakayım? Gel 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 gel. Hop tamam. Aa, vallahi çalışmaya başladı, şuna bak. Tırımız yıkanıyor. Önce bir içten yıkatalım arkadaşlar. Biraz sonra dıştan da göstereceğim. Lan şu an camı açsak var ya içeri hep ıslanacak arkadaşlar. Oh ba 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 tertemiz oldu kardeşim, şuna bak. Oğlum var ya arkadaşlar, camı açık bıraksak resmen arabanın içi ıslanır. Haydi bismillah tırdan da indik arkadaşlar. Güzel bir şekilde yıkandı. Ahmet sana ne oldu ya? Abi sevgilimden ayrıldım ya. Oğlum takma kafana, sana memlekette kızmıyor. Şuna bak sen bu tipinle, gerçi tipinde pek iyi değil de. Vallahi abi kalbimi kırıyor. Üzülme canım benim. Dünya fani, ölüm ani. Takma yani arkadaşlar, şöyle güzelce bir yıkattık. Makineyi bir daha çalıştıracağım size dıştan göstermek adına. Haydi bakayım arkadaşlar, makine çalıştı ve yıkam. Lan ıslanacağım kaç kaç zaten takım elbise giydim, üstümde batmasın. Oh şuna bakın arkadaşlar, şu manzara harbiden efsane. Yeri güzelce bir yıkasın makine. Haydi bismillah yola çıkacağız arkadaşlar. Şöyle de bir havalı korna ettireyim. Havalı kornaya bak. Araba yanıyor yanıyor. Haydi bakayım yola çıktık. Allah yolumuzu bahtımızı açık etsin. Gidelim de togumuzu alalım arkadaşlar. Ondan sonra fuara doğru götüreceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kanala abone oldunuz mu? Bak sizi bekliyorum. Olduysanız haydi bakayım devam edelim. Sessizliğime aldanmayın. Bir esersem mevsim değişir. Ey maşallah şunun güzelliğine bak. Sana kırmızı çok yakışıyor. Vallahi arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bakalım ne olacak. Şöyle bir tespihimi de elime alayım. Lan telefon çalıyor. Kim arıyor? İsmail abi. Alo efendim İsmail abi.
Selamünaleyküm yeğenim, ne yapıyorsun?
Vallahi İsmail abi çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Kardeşim ben bir hacca gideceğim de bana bir borç beş bin lira versene ya.
İsmail abi ben sana şimdi beş bin lirayı nereden buluyorum?
Veriyor mu vermiyor mu lan?
Yok İsmail abi param yok, olsa can feda.
Tamam lan kapat ağzına sıçtıran, sen zaten vermeyeceğini biliyordum.
Ne kızıyorsun İsmail abi, tamam kapat Allah'ım yarabbim. Bu İsmail abi de iyice kafayı yedi arkadaşlar. Geçen adam perşembe günü cumaya gidiyordu. İsmail abi niye perşembe günü cumaya gidiyorsun diyor. Oğuzhan cuma günleri çok kalabalık oluyor, ben perşembeden gidiyorum diyor. Vallahi akıllısı bizi bulmaz, delisi bizden ayrılmaz. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Haydi bakayım, geldik arkadaşlar. Oğlum şuraya bak, vallahi televizyoncular falan da gelmiş. Dorsemiz de zaten burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Onu da detaylı bir şekilde göstereceğim. Şu dorsemizi bir bağlayalım. Gel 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 arkadaşlar. Şöyle iyi galiba. Haydi bakayım, kapat kontağı da. Ey maşallah, şuna bak arkadaşlar. Arkamıza Togg'un dorsesini bağladık, gidiyoruz. As bayrakları as. Irmağının akışına ölürüm Türkiye. Yorumlarda bol bol Türk bayrağı bekliyorum. Haydi yorumlara abanın. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Ben de şöyle bir televizyoncuların arkasına çıkayım da arkadaşlar akşam beni haberlerde izlersiniz. Evet, şu anda kaptan tır şoförümüz de burada. O tırı sürecek. Ey maşallah be. Tırımıza da binelim arkadaşlar. Zaten yükledik. Yavaştan yola çıkacağız. Bunların hepsi sizler için. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın kardeş. Modlarda emeği geçen herkesin eline emeğine koluna sağlık. Buradan çıkarken bir korna yakalım. Gerçekten efsane bir görüntü var. Eyvallah dayıoğlu, adam da bize yol verdi. Bu arkadaki dorse modunu merak ediyorsanız Discord sunucumuzda linkini paylaşacağım. Discord'a gelip modlarımıza erişebilirsiniz. Arabamızı fuara götürüyoruz arkadaşlar. Fuarda tekrardan sunuma çıkacak. Ve bunu da bizim gibi usta şoföre verdiler. Hani biz jetçiyiz derken şaka yapmıyorduk arkadaşlar. Şurada var mı gelen giden? Aydın bismillah. Allah yolumuzu bahtımızı açık etsin. Aslanmaz yapıştır. Arkamızda Togg var kardeş. Türk bayrağımız falan da bayağı bir güzel duruyor. Farklı oyunlara Togg geldi. Daha şu anda E T S iki gelmedi. Gelince inşallah sürmekten nasip olacak. Bakalım hayırlısı, nasip kısmet. Bas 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 yapıştır. Uzun süredir de Ford F-Max sürmüyorduk. Bayağı bir iyi oldu. Yolların kralı, alırsın Ford, alırsın Lord. Şöyle bir susadım, biraz su içeyim müsaadenizle. Yolumuz uzun, inşallah sağ salim bir şekilde gideceğiz. Buradan da kavşaktan da döneceğiz kardeşim. Yavaş yavaş yavaş. Haydi bakayım. Şuradan bir ara gaz vere vere döneyim mi? Vallahi bu Ford F-Max'in sesi var ya, harbiden efsane. Araba resmen gücü hissettiriyor. Tabi gerçekte de marş yaptığım, gaza bastığım tır olduğu için birazcık daha hoşuma gidiyor. Ya gerçek hayatta bindiğiniz, sürdüğünüz tırı böyle oyunda sürünce Tadından zevkinden yenmiyor lan. Gömlek de bayağı bir terletti arkadaşlar. Hep sen mi ağladın, hep sen mi güldün? Ben de gülemedim yalan dünyada. Adamlara da tampon yaptık, biraz yavaş gidiyorlar. Sıkıntı yok kardeş, acelesi şeytan karışır. Kendi halimizde gidiyoruz. Ah yalan dünyada, yalan dünya, yalandan yüzüme gülen dünya. Size şöyle boğaz manzarasını da göstereyim arkadaşlar. Köprüden geçiyoruz şu anda. Ey maşallah, geçe bak. Oy oy. Önde yine şunları da saplaya saplaya gidelim kardeşim. İbreyi sana dayadık. yüz otuzla gidiyoruz. Perde aralandı. Podyumun ışıkları yandı. Biz jet yola çıktık. Nasipse uçuyoruz baba. Biraz önce de bahsettim zaten. Modlara ulaşmak istiyorsanız kesinlikle Discord sunucumuza gelin. Bizim için orası çok önemli arkadaşlar. Açıklama kısmında dediğim gibi Discord sunucumuzun linki mevcut. Bazı şeylerden erkenden haberdar olmak istiyorsanız dediğim gibi işte Discord'da kesinlikle gelin abi. Videonun başındaki o yıkama olayı da efsaneydi. Abi oyunda yıkama yok. Modla güzel bir şekilde yıkatmayı da yaptık. Emeğe geçen de herkesin eline, emeğine, koluna sağlık. Yani artık şu oyuna bir yıkama, kirlenme gibi özelliklerin gelmesi lazım. Vallahi abi insanın canı çekiyor yani. Oyunda olmayan özellikleri biz kendi çabalarımızla yapmaya çalışıyoruz. Ne diyeyim ki arkadaşlar, boş verin, takılmayın. O zaman ne diyoruz? Olsun mu olmasın dert sana uğramasın. Gitsin de gelmesin bir daha ayrılık hiç. Mevlam sakınsın seni her türlü gözden. Ay ay. Evet dostlar, bizden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.